Merhaba arkadaşlar, Kod-Ak serimizin ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. İlk bölümde bilgisayarımıza gizli bir sayı vermiştik ve onu bir değişkende saklamıştık. Ama artık işler değişiyor. Çünkü bu videoda oyuncudan tahmin alacağız. Yani programımız artık sadece konuşmuyor, bizi dinliyor. Hadi gelin bu gücü birlikte ekranda keşfedelim. Evet, ekranda gördüğünüz gibi komutumuzu ekrana yazdık. Komutumuzun ismi girdi al komutu. Yanında her zamanki gibi parantezleri koyduk. Bu parantezleri kullanıcıya ne için girdi girdiğini bilmesi için bir mesaj olarak kullanacağız. Yani aynı yaz komutundaki gibi iki adet çift tırnağımızı koyacağız ve içine biz metinsel mesajımızı bırakacağız. Buradaki mesajımız Evet, gördüğünüz gibi girdi al komutunu yazdık ve içine mesaj olarak sayı tahmin oyunu için bir adet sayı giriniz dedik. Şimdi bu komutumuz girdiği alacak. Evet, ama aldığı değeri, yani girdiği hangi değişkene atacak? Bu değişkenimizin ismi ise tahmin olacak. Evet, gördüğünüz gibi kullanıcıdan bir girdi aldık ve tahmin değişkenine değer olarak atadık. Hemen kodumuzu çalıştıralım. Kodumuzu çalıştırdığımızda ekranımıza böyle bir sayı tahmin oyunu için bir adet sayı giriniz girdisi geliyor. Ben buraya yirmi üç sayısını girmek istiyorum. OK dediğimde gördüğünüz gibi çıktı bölümünde herhangi bir hareketlik olmadı. Yani biz sayımızı verdik, bilgisayar bunu aldı ve tahmin değişkenine atadı. Fakat ben sayımı göremiyorum. Burada kullanacağımız kod, ilk derste yaz komutunu öğrenmiştik. Bunu burada hemen yaz deyip yanına parantez açarak tahmin değişkeninin değişkenini içine yazıyoruz. Yazdığımızda tekrardan kodumuzu çalıştıralım. Sayı tahmin oyunu için bir adet sayı giriniz. Ben burada on sayısını gireceğim. OK dedim ve gördüğünüz gibi çıktı olarak bize terminal bölümünde on sayısını verdi. Bu, bu on sayısını buraya yazdıran kod yaz parantez içinde tahmin. Şimdi size bir ödev vereceğim. Oyuncudan bir sayı tahmini alacaksınız. Ee, tabii ki de bunları alırken girdi al komutunu ve tahmini bir değişkende saklamayı ve de yaz ile ekranda göstermeyi unutmayacaksınız. Benim verdiğim komutları kullanacaksınız. İşte bu kadar. Artık programımız oyuncudan veri alabiliyor. Bir sonraki derste bu tahmini gizli sayıyla karşılaştıracağız ve doğru mu yanlış mı diye kontrol etmeye başlayacağız. Mini yapay zekamız devreye girecek diyebilirim artık çünkü kendi kararlarını verecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.